Evet, ikinci kere anne anne annesini siktiler videomun. Anne annesini siktiler videomun. Şu an üçüncü kere çekiyorum. Gördüğünüz gibi araba alıp satma oynuyoruz. Hesabım gitmişti arkadaşlar. Maalesef gitmişti hesabım. Ha bunu yok, buradan satmayacağım. La 17.000'e aldık. Bak kaça sattırıyor bize oyun. Yok yani illa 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 doğumu sikecekler. Al amına koyayım. Ben de uçak modu ve rahatsız etmeyini aldım. Rahatsız etmeyin yetmiyor, arama geliyor. Bir de uçak modu aldım amına koyayım. Neyse. Bu oyunda bayağı gelişmiştim arkadaşlar. Gelişmem gitmiş. Yani eskiden ofis, ev, evi bırak o basit de. Yani düşün 8 milyon para vardı bu oyunda yani. Ben de bu oyunda. Şimdi ama yok. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Al amını sikeyim. Her dakika arıyorlar. Gitmiş arabam. Ha burada, burada tamam. Bu arada ses kayması yok. Biraz geç edelim. İşte. Anasını sikerim ben böyle şeyin. Gene biri arayacak herhalde. Dur, uçak modunda mı? Kesince videoyu şeyi azalıyor. Amına koyayım. Hızını sikeyim ben böyle şeyin. Gene geldim. Heh. Devam edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur şunu. Kısık sesim gelsin. Kısık sesle konuşacağım. Sonra bölerler bile bile videoyu. İbnelik olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bilgisayara 3 saat geçene kadar. Dur. Kafeden alacağız. Kara Borsa diye biri var. İşte şu gördüğünüz kişi. Bundan alacağız tableti. Tamam, aldık. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın ne videosu gelsin istediğiniz videolar gelecektir arkadaşlar. Hep sikişiklik oluyor. Videoda sikişiklik oluyor sürekli, kusura bakmayın. Hay amına koyayım böyle şey. Biraz sinirli başladık videoya ama neyse. Şimdi bunu kaça aldık bakalım, 15.000 aldık arkadaşlar. 18.500.
Tamam, böyle iyi. Böyle satıyoruz. Yorum ne videosu gelsin sonra bilmiyorum. Yeter ki müsait olayım. İbnelik olmasın, video atıyorum. Hani sürekli ses yapıyorlar tam videoya gelirken. Neyse, devam edelim. La işçi silmiyor arabayı niye? Ha doğru doğru. Bunu açmak lazım. Daha oho hesabım bu oyunlar takmış hesabımı almaya. Niye böyle bilmiyorum. Bakalım kimse gelecek mi almaya? Uzağına kadar bakalım bilgisayarda ne var ne yok. İsmimi koymuştum birinci bölümde ama onu da bozdular videoyu. İkinci, üçüncü bölümü bozdular. O yüzden bu birinci bölüm sayılıyor. 18.500. Ha siktir. Şimdi devam edelim. Bir sikişiklik olmasın inşallah videoda. Sürekli ibnelik oluyor amına koyayım. Dur bakalım. Bunu silmek lazım ama henüz bunları açmamışım. Levelim yok arkadaşlar, o yüzden. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yapın ne videosu gelsin diye. Korku, simülasyon, gerilim gibi oyunlar. Biraz suskunum. Sesimi duyarlar, hücum ederler bağırmaya, videoyu sırf bozmak için. O yüzden sessiz çekiyorum. Sanki inadım. Dur bekleyelim. Kişi gelecek mi diye. Evet. Şimdi müşteri geldi. Bakalım 18.000'e alacak mı arkadaşlar? Tamam. Kabul etti. Biz de sattık. Birinci bölüm bu kadar mı bilmiyorum. Gene gidelim araba pazarına. Para kasacağız. Bakın oralarda normal pazar var. Pazar değil de nasıl anlatsam. Bakın bu boşluk ben almıştım bir araba hani. Arkadaşlar. Şimdi ne alacağız? Bunu satsak kaç eder? Kar eder miyiz bakalım. 9000. Hadi alalım. Pazarlık ne zaman açılacak acaba?
Tamam, bunu da götürüyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden biraz para kastık. Sessiz yerdeyim ama gene sesler gelebiliyor. Kusura bakmayın. Vay jeep. Jeep sürüyoruz. Burada yavaş olacağız. Bak bak bak, telefon titriyor. Şimdi bunu satalım hemen. Şuraya gelelim. 19.000'e mi aldık? Dur bakalım kaça unuttum. 19.000, 23, 24.000. Tamam. 24.000'e satıyoruz. Arkadaşlar. Vay be, eski ofisi özledim. Çok büyütmüştüm her şeyi. 8 milyon vardı. Buralar desenliydi. Eski hesabım gibi yapacağım, merak etmeyin. Şimdi bekleyelim biraz. Aa, akşam oluyor. Hemen yatalım. Eve yatmaya gideceğiz arkadaşlar. Nerede bu? Karavan. Evde yemeyelim de minik karavanda yaşıyoruz. Zengin olsak bir de karavan. Yani böyle garip bir oyun. Uyuyalım kapıyı kapatmadan. Zaten çalacak bir şey yok hırsızın. Bu oyunda hırsız yok zaten. Güzel yanı bu. Harcanan para 52 bin, kazanan para 40 bin. Öyle diyor arkadaşlar. Vay be, burada 4, 3, 4 araba doluydu. Şimdi ise yok. Müşteri gelmedi henüz. Dur yardım edek. Sıkıldık. Komik. Ve 3000'e bir araba vardı arkadaşlar. Acaba halen oluyor mu o araba şeyde? Burada mahallede satıyorlar. Aha, bulduk o arabayı da. Bakalım kaç olmuş. Tamam, alırız.
Allah Allah. Tamam, müşteri geldi. Hemen gidelim arkadaşlar. Belki resmi, granimi atarım bilmiyorum. Bu videodan sonra. Belki gelişirim, öyle size video atarım. Daha zevk alırsınız diye. 56 lira kalmış lan. Aynı fiyata alabilirim dedi. Sattık gitti. Bunu da satacağız arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yazın ne videosu gelsin diyeyseniz videolar gelecektir arkadaşlar. Yeter ki yazın yorumlara. Hangi oyun? Simülasyon, gerilim, yani eski moda o araç. Ama gene harika. Daha niye soldan indik? Sağdan, hani direksiyonu sağda bunun, diğerleri solda. Dur, satmaya koyalım. Buradan bu sefer koyacağız. 6000'in 6000'e koyar mıyız arkadaşlar sizce? 6100. Tamam. Koyduk 6100'e. Şimdi 24.000'e. Dur, 30.000'lik araç alalım. Bunu açtık. He, yavaş yavaş artık açacağız arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar gelişeceğim inşallah. Birinci bölüm böyleydi. Daha fazla video, yani daha fazla saniye çekerdim de daha fazla dakika ama şimdi neyse, bugün gene atacağım zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelecek.